Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'da size nasıl mod yapacağınızı göstereceğim. İlk önce Play Store'u açıyoruz. Buraya Mods for Minecraft P yazıyoruz. Çıktı gördüğünüz gibi. Böyle şu tıkladığımı indiriyorsunuz bunu. Yükledikten sonra açıyoruz. Browse mod diyoruz. Gördüğünüz gibi burada modlar var. 14.0 için hepsi. Şimdi bir tanesini indirelim. Bir dakika. Bulmaya çalışalım. Çok güzel de modlar yok bu arada. Yani minimap mod olabilir. Install diyoruz. Block launcher'ınız varsa burada import diyoruz. Şimdi block launcher'ı açıyoruz. Tamam, açtık. O İngiliz anahtarı gibi olana tıklıyoruz. Açılsın bir. Tamamdır. Şimdi Manage Mod P Script'e giriyoruz. Bir dakika arkadaşlar, yeniden bir göstereyim. Buradan Texture Pack'in altında Manage Mod Scripts var. Ona basıyoruz. Şimdi burada minimap mod var. Gördüğünüz gibi gözüküyor. Sizde büyük ihtimal disable olacaktır. Siz modun üstüne tıklayıp, oh, bir dakika. Modun üstüne tıklayıp o en alttan enable'a basacaksınız. Şimdi oyuna girelim. Hop abi. Bir de bakın arkadaşlar, harita oldu minimap. Nereye gittiğimizi de gösteriyor. Bayağı güzel. O hatta bayağı gösteriyor. Neyse arkadaşlar, bir videoda sonra geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve görüşürüz.